Masallar zamanın akışı içinde içinden çıktıkları toplumla birlikte varlıklarını sürdürüyorlar tabii ki. Ve beraberinde de gelenekleri getiriyorlar. Geçmişle gelecek arasındaki insan düşüncesinin soyut resimlerini yine soyut masal çizgileriyle resmediyorlar.
Söz neyi yarattı? Hikayeleri yarattı. Pratikleri, yaşam deneyimini, olasılıklar, kaygılar, kederler, beklentiler, umutlar, aşk, sevda, ağıt, kayıplar, üzülmeler, bin tane hikayenin ürünü olarak söylence dediğimiz şey, rivayet dediğimiz şey sonra hikayeleşip günümüze kadar aktı geldi. Biz bugün oturup Anadolu hikayeleri diye başladığımız şeyin Anadolu ama bugün bizim anladığımız bu Anadolu değil, binlerce yıllık Anadolu hikayesinin. Binlerce yıllık ama yani öyle yakın tarih demiyorum yani. 8-10 bin yıllık belki hikayelerden geliyor. Tek bizim sorunumuz farkındalığımızın olmaması. Yani neyin nereden geldiğini bilmiyoruz. Okumuyoruz, tarih kurcalamıyoruz. Tarihle olan ilişkimiz sadece hamaset ilişkisi üzerine, yani vatan, millet, Sakarya <laughs> kavramından öteye geçmiyor maalesef. Onun için de yani bu hikaye kavramını bir türlü yerine oturtamıyoruz yani. Gelen, aktarılan bu hikayeleri, mitolojiyi özellikle. Ben şimdi bu yaşlı nenelerimden öğrendiğim bu hikayeler kafamızda, ya iyiliği, güzelliği şuydu yani, bizi mutlu eden kısmı oydu.
Yani bugünkü sinema gibi, televizyon gibi falan filan bir şey değildi. Radyo girdi, önce sesle kulağımıza geldi. Sonra sinema geldi, gözümüze de göstermeye başladı her şeyi. O zaman bu hikayeleri dinlerken bizdeki en ilginç, en güzel şey kendi karakterimizi kendimiz canlandırabiliyorduk kafamızda. Yani hani güçlüyse güçlü adam formülünü kafamızda, güzelse güzel kavramını biz yaratıyorduk. Biz onları oluşturuyorduk, bir araya getiriyorduk. O bütünü, o puzzle'ları biz oluşturup tüm hikaye bir film şeridine dönüyordu. O kendi kafamızın içindeydi.
Yürürken düşle masalın birbirine karıştığı, zaman ve mekan kavramının adeta kırıldığı bir yerdeyim. Burası Güzel Atlar Ülkesi. Bu yolculuğumda bana bugün Nuri Hoca eşlik edecek. Hocam senin de masal gibi bir yolculuğun var. Önce buradan başlayalım. Bu atların peşinden sürüklenen bir hikayen var. Bunu anlatırsan çok mutlu olurum.
Öyle ki Divan Lügat Türk'te başlıyor aslında bu masal, sadece bende değil. Divan Lügat Türk diyor ki at Türk'ün kanadıdır. Biz gerçekten bu kanatlarla Anadolu'ya geldik. Bu başlı başına bir masal.
Çok önemli bizim için.
Kesinlikle. Ben de bu atların peşinde Anadolu'yu arşınlamaya başladım. Türk atları ve Anadolu atları. O kadar güzel hikayeler, o kadar güzel notlar, o kadar güzel tecrübeler var ki ve en sonunda Güzel Atlar ülkesine yerleşmeye ve burada atlarla devam etmeye karar verdim. Biz
Kaç sene geçti?
15 yıl oldu.
15
15 yıl oldu. Güzel Atlar ülkesinin atlarıyla tamamen içli dışlı at fotoğrafları çekiyorum.
yıl. Hı.
At hikayeleri kovalıyorum. Atların Anadolu kültüründeki yerini kovalıyorum.
Hı.
Oradan notlar alıyorum. Onu geleceğe aktarmaya çalışıyorum.
Hep insana dönük, insanın içine bakışını yansıtan aynalar sunarlar bize. Somut gerçekliğin sınırlayıcılığından uzaktırlar tabii ki. Verdiği derslerle sadece çocukları yetiştirmezler, büyükleri de olgunlaştırırlar.
Anadolu bu anlamda hakikaten çok zengin bir coğrafya. Anadolu'nun şey kısmı yani bridge country derler ya İngilizce'de, köprü ülke yani. Tüm ulusların, halkların, toplumların işte Kafkaslardan, Asya'dan aşağı, Orta Doğu'dan, yukarıdan Balkanlardan, Avrupa'dan yani gelenin geçenin çok yoğun olduğu, kültürlerin birbirinin içinde harmanlandığı, sözün, söylemin birbirinin içine girdiği inanılmaz bir coğrafya burası yani. Hani biz Türkiye, Anadolu deyip geçiyoruz ama dibi derin ve içinde çok yoğun bir şey var. Hikayeler malzemesi var yani. Bugün işte biz Osmanlı, Selçuklu diyoruz, kalıyoruz, geriye gitmiyoruz. Biraz böyle hani bir şey oluyor. Bizans, Roma, Hitit, geçit krallıkları, oradan erken dönemde bin tane demir çağı, kalkolitik çağlar, paleolitik çağlar. Bunların hepsinin bu topraklarda bir izi var. Yani dağa çıkıp şu kadar bir çanak parçasını bulduğumuzda onun hangi döneme ait olduğunu ve nasıl bir şey olduğunu, bir obsidyen parçası bulduğunda onun nasıl bir hikayesi, o günkü o adamın, onu yapan adamın bir hikayesi vardı yani. Ben 8.000 yıl, 10.000 yıl sonra ona dokunduğumda o adamla irtibat kurmuş oluyorum. Bu hikaye aktarımıdır yani.
Masallar zamansız ve mekansızdır. Aynı burası gibi. Aslında bir başkasına söylemek istediklerimizi, anlatmak istediklerimizi uzak diyarlarda yaşadığı rivayet edilen yerler ve kişiler vasıtasıyla masalları kullanarak aktarırız.
Güneş hayatın kaynağıdır. Sadece ışık vermesi değil, enerji vermesiyle de böyle kabul edilir insanlar tarafından. Ay da gecenin kaynağıdır ve aynı zamanda güzellik unsuru olarak da karşımıza çıkar. Fakat eski medeniyetleri incelediğimizde hepsinin sembolünün büyük çoğunluğunun da kabul etmiş olduğu, tanrı olarak da görmüş oldukları bir güneş miti karşımıza çıkar. Kutsal kitaplarda da böyledir. İnsanların yazmış olduğu eserlerde de böyle çıkar. İbrahim Allah'ı ararken önce güneşi kendine Allah olarak, bir yaratıcı olarak, bir tanrı olarak görür. Bunun battığını görünce benim kabul edeceğim yaratıcının batmaması gerektiğini söyler. Sonra ay gelir, sonra yıldızlar gelir. Fakat diğer medeniyetleri incelediğimizde Roma'nın merkezinde bir güneşi görüyoruz. Mısır'ın tamamen güneş üzerine kurulu bir hayatı olduğunu görüyoruz. Güney Amerika ve Amerika yerlilerine geçtiğimizde güneş tamamen bunların hayatının temelinde yer alan hem bir yaratıcı, hem inanılacak bir obje, hem de bunlara hayat veren bir motif olarak çıkar. Uzak Asya'ya gittiğimizde bugün Japonya'nın bayrağında da yer alan kırmızı güneşin, kızıl güneşin adı Amaterasu'dur. Yani Japonların kızıl güneşi, kızıl tanrısıdır. Japon takım adaları da bu şekilde yaratılır güneş tarafından. Çin güneştir. Hindistan güneştir. İskandinav, Nordik hikayelerde de güneş karşımıza çıkar. Çünkü yol göstericiliği de vardır. İngiltere, yani Britanya yerlilerine, Albalara, Keltlere, Irish'lere baktığımızda bunlar da güneşi kendilerine bir hayat kaynağı olarak ve bir inanç kaynağı olarak kabul eder. Oysa bunlar arasında bir tek karşımıza çok ciddi bir biçimde çıkan hilal, ay çıkar. Bu da temelde Yakut, Sibir, Sabar diye kabul edebileceğimiz Altay Türkleri ile başlayıp biz sizin inanmış olduğunuz güneşi kapatan, onu karartan yegane varlık olan hilaliz, ayız anlayışı vardır.
Mitoloji, destan, efsaneler, tabii ki masallar birçok yazarı etkilemiş. İçindeki semboller, motifler, bunlar birçok romanda yer almış. Mesela Yaşar Kemal bunlardan bir tanesi. Ona göre bu mitler, efsaneler, inanışlar insanın düşle gerçeklik arasında kurduğu hayallerle ortaya çıkıyor. Yine önemli bir örnek, benim de çok sevdiğim, bana da çok ilham vermiş olan Ahmet Hamdi Tanpınar. Onun hikayelerindeki kahramanlar yine düşle gerçek arasında hayaller kuruyorlar ve bu hayallerle kendilerini izler, yollar buluyorlar.
Yakut şamanlarında hilal Dişili, dolunaysa eril temsil eder. Çünkü hilal zamanı bir şeyi yeniden başlarsın. Ama her zaman belirsizlik vardır. Yani dişil alan, yani kaos, yani dünyanın ilk oluştuğu zaman. Sonra düzen ihtiyacı duyulur. Yani ne? Eril olan. Dolunay çıkar, bir şeylerden vazgeçme hali olur. Pek çoğunuz ritüeller yapmaya başladınız biliyorum. Yakarız, atarız, yırtarız, gömeriz. Dolunay vakti. Neden? Düzenin gelmesi için sadeleşmemiz gerekir. Kendi sembol izlerinizi takip edebildiğiniz takdirde hikayenizin kahramanı olmaktan başka yolunuz, çareniz yoktur.
Şamanizmden bugüne kadar Türk halk kültüründe çok önemli yeri olan rüya motifleri Kur'an-ı Kerim'de de yer almakta. Birçok bilinmeyenin anahtarı ve geleceğin habercisi olmuş durumda. Rüya motiflerini günümüze kadar ulaşmış destanlarda da görmekteyiz.
Birçok masal okumuş bir insan olarak söylüyorum bunu. Yani bir kere rüya motifi başlı başına enteresan. Yani zaten masal da adını bu rüyadan alıyor. Bizim bir geleneğimizle ilgili yani rüya gördüğünü söyleyen bir kişiye hayrola denmesi gerekiyor. Eski kültürümüz bununla ilgili örneklerle doludur. Ve rüyasını yıllarca söylemeyen bir insanın hayatında o rüyanın gerçekleşmesi ve gerçekleşmesiyle beraber o rüyayı açıklaması yıllar sonra geçiyor. Aydoğdu ve Gündoğdu onun çocukları ve çocuklarının dünyaya gelişini yıllar öncesinden görmesi. Burada ikinci bir motif daha var. Biz buna geleceği görme motifi deriz. Bu şununla karıştırılmamalıdır. Bir geleceği bilme motifi vardır. Bu ayrı bir şeydir. Bir de geleceği görme motifi vardır. Bu rüyalarla bağdaşıktır. Yani insanlar başına gelecekleri, ileride yaşayacakları bir olayı daha önceden rüyalarında görürler. Buna geleceği görme motifi de diyebiliriz.
Bunlardan en bilineni Oğuz Kağan Destanı. Bilge bir kişi olan Ulu Türk'ün gördüğü rüyayı Oğuz Kağan'a anlatmasından sonra Oğuz Kağan yönetim planını rüyada belirlendiği şekilde değiştirmiş ve büyük bir devlet yaratmıştır.
Güneş gibi hayat kaynağı, en önemli hayat kaynağı sudur. Eski yerleşim yerleri tamamen su kenarlarına kurulu olmak zorundadır. Çünkü su yeşertir, su hayat verir. Su gibi iki harf bir hece kabul edebilecek bir canlı olarak gördüğümüz at, su gibi hayat verir. Çünkü Türk inanışlarında ve başka milletlerin de eski inançlarında Tanrı tarafından veya bir yaratıcı tarafından armağan veya yoldaş olarak at ilk defa sudan çıkar. Ve insan o sudan çıkan canlıyı aldığında, çünkü su hayattır, sudan çıkan at da hayat verecektir inancıyla ehlileştirir ve onunla birlikte kıtalar aşar, yollar aşar. Ata geldiğimizde atın diğer canlılardan en önemli özelliği rüya görmesidir. Rüya gördüğü için üzerine binen süvariye, biniciye aşık olabilir. Ve aşık olmuş bir canlıyla da sizin aşamayacağınız hiçbir menzil yoktur. At bu anlamda bizim kendi hikayemizde Yahya Kemal'e şu soruyu sorarlar. Üstadım, Orta Asya'dan nasıl geldik? Nelere uğradık? Neler yaptık dediklerinde çok basit. At üstünde pilav yiyerek, Mesnevi okuyarak geldik der. At bu anlamda yoldaştan öte. Hayat kurtaran, süvarisini, binicisini kendinden hiçbir şekilde ayrı tutmayan bir canlıdır. Onun için canını da feda eder.
Yine Gılgamış'ın rüyasında ona gelecekten haber geliyor. Kahraman rüyasını annesine yorumlatıyor ve bu yorum sayesinde gelecekte başına gelenleri ileride yaşayınca tabii önceden bildiği için sakin kalmayı başarabiliyor.
Şimdi tabii atları araştırıyorsun. Tabii illaki o kültüre götürüyor. Bazı ritüeller oluyor ve o ritüellerin birçoğu burada hala yaşanıyor. Biraz o atlarla ilgili durumdan bahsedebilir misin?
Tabii ki Anadolu'da at çok kıymetli. Çünkü en baş yaveri aslında. Tabii ki son dönemde ne yazık ki biz bu kanatlara değer yeterince kıymet vermiyoruz ama yine de Anadolu'da at geleneği çok kıymetli, çok devam ediyor. Atını hiçbir zaman kendinden ayırmazlar, iyi bakarlar. Mesela atı tek başına ahırda bırakmazlar.
Heh.
Onun yanına mümkünse başka bir at daha koyarlar. Yoksa bir atları başka bir hayvanla koyarlar. Atın tek başına olduğunda psikolojisinin bozulacağını, evet delireceğini düşünürler.
Delireceğini belki de.
Onun için atı tek başına ahırda beslemezler.
Bu yeleyle ilgili bir şey söylemiştin.
Şöyle derler.
Neydi o?
Derler ki atları gece, doğaüstü güçlerin atları gece sürdüğüne inanırlar.
Oy.
Atı ahıra bağlarız. Sabah geldiğimizde at çok terli, atı gece birileri sürmüş diye düşünürler. Ya da atı temizleriz, tımarlarız, tararız saçını, yelesini, kuyruğunu. Sabah geldiğimizde o saçlar, yeleler, kuyruklar boğum boğum olmuş. Atla birileri uğraşmış, bir şeyler uğraşmış derler. Bu gelenekler hala devam eden Anadolu'da.
Allah.
Ya birçok şey var atla ilgili. İşte nalının yönünün yukarıya ve güneye bakması, işte iyi şans getirdiği.
Hı.
Bunlar bizim hepsi Orta Asya'dan getirdiğimiz ritüeller aslında.
Hı.
İyi ki de getirmişiz, sahip çıkıyoruz. Devam da etmeli aslında. İnsanlar güzel şeylere inanıyorlar.
Hı hı.
Güzel şeylerle iyi niyetler tutuyorlar ve o niyet etrafında hep amaç iyi olsun.
Hı hı.
Dolayısıyla atla ilgili o kadar çok şey var ki bizim kültürümüzde de bir kısmı işte masallara konu olmuş, bir kısmı hala devam eden ritüeller.
Hı hı. Hı.
İşte ata çok nazar değeceğine inanırlar. Ata maşallah derler. Mesela şöyle bir şey vardır. Birisi bu köylerde hala devam ediyor, sevdiğim bir şey. Sen bir atı çok beğendin ve müşteri oldun, satmıyorum demezler. Yüksek bir fiyat söylerler.
Ha.
Derler ki adamın aklı atta değil parada kalsın derler.
Ha, nazar.
Evet, nazar değmesin diye. Ama satmıyorum bir şey derse senin ona nazar edebileceğini, o atın aklında olduğu için ata nazar edebileceğini düşünürler.
Hı hı. Ha.
Yüksek fiyat söyle ki adamın aklı atta değil parada kalsın derler.
Verirse ne olacak?
Verirse de satarlar.
Satarlar.
Yiğitliktir, satarlar. Yani o istediği parayı da tamam alıyorum dersen de satarlar.
Ha.
Yani o kadar atla ilgili güzel hikayeler var ki ama at Türkler için vazgeçilmez.
Güzel Atlar Ülkesi masalı Aydoğdu Gündoğdu'da kahramanın hayatı bir rüya görünce değişir. Bizlerin de bu ovada nefeslerini içimizde hissettiğimiz Anadolu'nun güzel atlarından sonra bizim hayatımız da belki de bambaşka olacak.
Bir varmış, bir yokmuş. Bir ananın, bir babanın bir oğlu varmış. Bu oğlan medreseye gidermiş. Medresede hocaları bir rüya gördüğünüz vakit hayrola demezlerse kimseye anlatmayın demişler. Oğlan bu sözü unutmamış. Bir gün oğlan bir rüya görmüş. Anasının yanına varmış. Ana, bir rüya gördüm demiş. Anası da ne gördün oğlum? Söyle. Söylemem ana demiş. Anası oğlanı azarlamış. Oğlan aynı gün babasının yanına da varmış. Baba, ben bir rüya gördüm. Annem kızdı, anlatmadım demiş. Babası, oğlum öyleyse bana söyle demiş. Babasına da söylememiş. Babası da öfkesine hakim olamamış. Oğlana bir tokat vurmuş. Oğlan ağlayarak hocasının yanına gitmiş. Hocası, niye ağlıyorsun oğlum demiş. Dün bir rüya gördüm. Anam sordu söylemedim. Babam sordu ona da söylemedim. Babam bana bir tokat vurdu demiş. Öyleyse bana söyle oğlum demiş hocası. Sana da söylemem demiş. Hocası da oğlana kızınca çantasını toplayıp yollara düşmüş. Dağlardan, bayırlardan, tepelerden geçerek bir konağa varmış. İçeriden sesler duymuş. Seslerin geldiği yer meğerse bir mektepmiş. İçeri girmiş, birkaç gün diğer öğrencilerin arasına karışmış. Sonra hoca, oğlum sen kimsin, nesin, nereden geldin diye sormuş. O da başına gelenleri anlattıktan sonra bir rüya gördüğünü ve kimselere anlatmadığını söylemiş. Hocası da bana anlat oğlum demiş. Çocuk sana da söyleyemem deyince hoca oğlanı padişaha şikayet etmiş. Padişah oğlanı yanına çağırmış. Kimsin, necisin diye sormuş. Bir rüya gördüğünü ve kimselere anlatmadığını söylemiş. Padişah da herkes gibi bana anlat oğlum demiş. Çocuk sana da söyleyemem demiş. Padişah sinirlenmiş, oğlanı zindana atmış. Padişahın bir kızı varmış. Çocuğu görünce çok beğenmiş. Her gün zindana iner, oğlana ekmek, yemek götürürmüş. Bir gün komşu memleketin kralından padişaha bir değnek gelmiş. Bu değneğin kalın ucu nere, ince ucu nere? Bilirse bilsin, bilmezse harbim var diye haber göndermiş. Padişahın adamları bu soruyu bilememişler. Kız yanına geç vakit ve üzgün varınca çocuk neler olduğunu sormuş. Kız sıkıntısını anlattıktan sonra çocuk demiş ki, bunda bilinemeyecek ne var? Bir kabın içine suyu koyun, değneği de içine yatırın. Kalın ucu hangisi ise dibe batar. Değneği işaretleyip geri yolların demiş. Çocuğun dediğini yapıp komşu memleketin kralına geri göndermişler.
Birkaç gün sonra kral bir kısrak bir de tay göndermiş. Bunların anası hangisi, tayı hangisi bilirse bilsin, bilmezse harbim var demiş. Yine bilememişler. Kız yine çocuğun yanına üzgün ve geç varmış. Bir bir anlatmış olanları. Çocuk yine bunda bilemeyecek ne var? Önlerine bir torba arpa koyun. Anası önündeki arpanın taşlarını eler, tay da arpayı yer demiş. Kız babasının yanına varmış, sorunun cevabını söylemiş. Padişah kızın önerisini dinlemiş, derhal atları damgalayıp krala göndermiş. Aradan zaman geçmiş. Kraldan yine bir haber gelmiş. Padişaha söyleyin, benim kısrak burada yenilmiyor. Ahırdaki atını kısa bağlasın. Bunun cevabını verirse versin, vermezse harbim var demiş. Kız yine çocuğun yanına varmış. Oğlan da babana söyle beni buradan çıkarsın, gidip cevabını vereyim demiş. Baba, bütün bu soruların cevabını ben değil, zindana attığın oğlan biliyordu. Onu zindandan çıkarırsan cevabını verecek demiş. Padişah hemen oğlanı çıkarmış zindandan. Oğlan yanına 11-12 yaşlarında 40 tane çocuk almış. Varmış kralın memleketine. Şehirde ne kadar köpek varsa taşlayıp yazıya sürmüşler. Kralın adamları hemen krala haber vermişler. Kral çocukları yakalatmış. En laf söz bileniniz kimse varsın yanıma demiş. Bizim çocuk benim demiş. Kral oğlum şehirdeki köpekleri neden salıveriyorsunuz diye sormuş. Oğlan da bizim dağda kurt türemiş, sizin dağda it türemiş. Sizin dağdaki itler bizim dağdaki kurtları kovalayacak demiş. Kral olur mu öyle şey? Bizim dağdaki itler sizin dağdaki kurtlara ne yapabilir ki diye sormuş şaşkınlıkla. Oğlan öyleyse senin ahırındaki kısrak bizim ahırdaki ata ne yapabilir ki bizim memlekete haber gönderiyorsun demiş. Kral oğlanın zekası karşısında şaşırmış kalmış. Komşu memlekete bir daha harp tehdidi yollamayacağına dair söz verip çocuğa 40 at hediye etmiş. Bizim padişah da ahd etmiş. Eğer delikanlı bu işi çözerse kızımı ona vereceğim diye. Delikanlı geri dönmüş, kızla evlenmişler. Padişah bununla da kalmayıp delikanlıyı ordunun başına geçirmiş. Askerleri alıp varıp gitmişler bir sefere. Aradan zaman geçmiş. Delikanlı askerlerle birlikte seferden dönmüş. Bakmış ki karısı bir erkek, bir kız çocuğu doğurmuş. Bir yavrusunu bir dizine yatırmış, ötekini de diğer dizine. Delikanlı dönmüş karısına demiş ki, ben küçükken bir rüya gördüm. Karısı da hayrola demiş. O rüyada bir dizimde ay, bir dizimde güneş doğmuştu. Şimdi rüyam gerçekleşti demiş. Bu çocukların birine ay doğdu, diğerine gün doğdu adını vermişler. Artık ne bir dert ne bir mihnet. Devlet üstüne devlet sürüp mürvet üstüne mürvet görmüşler.